İsim şehir oyunu oynayacağız. Kim kazanırsa pizzayı o yiyecek. Pizza ödülümüz var. Tabi Emir bana salça olmasın diye, bize düşman olmasın diye Emir benim takımımdan. Ee, bunlar da herkes birey. Herkese başarılar derim. Pizza bizim olacak. Evet başlıyoruz malzemelerimizi hazırladık. Şuradan da biraz yiyeyim mi lan? Bizim harfimiz G. Biz G'yi bulduk.
Evet, harfimizi seçtik.
Siz?
Öyle miymiş, la?
Herkes, herkes Y olacak.
Nasıl G? Herkes G mi olacak?
Evet.
Tamam o zaman. Seninki.
Tamam hadi. O da Y.
O zaman herkes G.
G.
Tamam başlıyoruz.
Evet hadi öyle oyun. Hadi herkes yerlerine.
Başlıyoruz. Başladı.
Hadi. Evet para şaka.
Buldum.
Bitti. Bitti bize bitti.
Benim de bitti.
E önce biz bitirdik.
İki.
Sevdan ateşten bir kanlı
Ben ben ilk bitirdim.
E söyleyeceksin söyleyeceksin abi yok söyleyeceksin öyle bir şey yok.
Son bir kişi kalana kadar hayır öyle bir şey yok. Son bir kişi kaldığında ona ondan geriye doğru sayı
Dur bir şey.
Hadi hadi zaman kaybetme hadi.
sayacaksınız.
Ne?
Bak baba baba hani sen yanlış yaptıkların var ya
Hadi bitki bulamadım.
He.
şöyle böyle karala karala.
Ne düşünüyor bu?
Tamam üstü karala onu karala.
Bitki bulamadım.
Bize ne? Nasıl bulamadın? Bakma lan.
Bitki.
O zaman ben de bitki bulamadım ve şehir bulamadım. Ya ya
Oo ya o pizzayı ne yiyeceğiz biliyor musun?
ya.
Direkt takımımı aldım yoksa sen başka tarafta...
Hayır,
On,
10
Tamam.
dokuz.
9 8
Bitti bitti.
Bitmiş bitmiş bitmiş.
Hadi.
Zaten iki tane var.
Tamam.
Evet.
İsim.
Söyleyin bakalım.
Şuradan başlıyoruz.
Ben başlıyoruz.
Başla. Buradan böyle.
İsim isim garip. Şehir Giresun.
Öyle değil bir saniye.
Hayır hayır. Öyle değil. Birer birer söyleyeceksin.
Ne ne?
İsim neyse sen isim söyleyeceksin sonra ben söyleyecek.
Tek tek.
Sonra ben söyleyeceğim sonra öyle.
Tamam. İsim garip.
İsim Gamze. Gümüş.
Sevdan ateşten bir
Sen
Göksu.
On.
Herkese onar puan.
On yazalım oraya. On yaz.
10 yaz.
yaz ben, ben yazayım bunu. 10.
Hayır baba ben yazacağım.
Şehir.
Bir dakika dur.
Ben yazacağım.
Bekle dur.
Ben yazmayı biliyorum.
Al al yaz da. Hadi şehir şehir.
Şehir abi söyle.
Baba on böyle değil.
Giresun.
On böyle değil.
Berat.
Sıfır.
Gümüşhane.
Gaziantep.
Onar puan. Berat'a 0.
Bir harfi yap buraya.
Başlıyoruz. Ee, hayvan. Geyik.
Gergedan.
Gelincik.
Gergedan.
5 5 10 10.
Beş beş.
Tamam ben
Oo.
Ya!
Bi, bi, bitki gül.
Sen Berat.
Ne?
Sıfır.
Gülleşeli.
Güneş.
Güvecilerden
Abi yanlış o yanlış
Çıktık ya.
Hayır
Gül
gül.
oluyor.
reçeliyle güveç yazmışlar. Sıfır.
Güveç
Hayır gül gül Bilmiyor mu?
Greyfurt. Hayır.
E, gümeç gümeç ebe, ebe gümeci.
Ha gömeç. Tamam ebe gömeci tamam.
He. Bir 10
Eşya.
Oluyor anne.
10 yazdık. Eşya eşya.
Hayvan mısın? Ya ben.
Eşya gardırop.
Ha ben hayvan hayvan dedim.
Nece konuşuyor bu?
Yiyecek oluyor mu? Acı
Hayır greyfurt bak greyfurt olabilirdi.
Bebeğim olmaz yiyecek olmaz bak.
Eşya.
Yaz sıfır yaz bebeğim sen hadi yaz.
Yok.
Bak.
Eşya.
Nasıl yok?
Eşya.
Eşya gardırop.
Ben görsel sanat dersleri.
E, gitar.
Benimki de gebe.
10, 20, 30, 40.
10 20.
Tamam bu el bitmiştir. Teşekkür Bak bizimki
Hesaplayın hesaplayın.
Oo pizzalarımız pişiyor. Mis gibi tatlı tatlı.
Ben güveci nereden çıkardım onu anlamadım.
Üf üf.
Emir ne yeriz biliyor musun bunu? Of.
Üf üf üf.
Onu ezeceğiz.
Bizim patlıcanımız.
Onu ezeceğiz.
La. Efe üf.
Onu ezip bitireceğim Emir.
Oy evet ben de.
H harfiyle başlıyoruz ve seçimimizi yaptık. H'den gidiyoruz.
Evet hadi başlayın.
Başlıyor.
Bir, iki, üç, zaman. Heyecan, heyecan.
Hercan yok lan Hercan yok.
Heyecan.
Hercan değil Ercan o.
Heyecan, heyecan yap.
Vallahi ben bitki de buldum. Her şeyi buldum ben. Ve ben de aynısını bulmadığınıza çok eminim.
Ben de açayım. Ya ya ben bir tane bile ne bulamadım böyle var ya.
Ye. 20.
19, Keşke
Peki.
En O deseydim.
18, 17, 16,
16
Hayır daha iki tane var.
15, 14, 13, 10,
Ama hadi çalışırsana güle.
Ya bir şey mi?
12, 11, 10, 9,
Oo.
9 8
8, 7, 6,
7, 6,
Öyle değil ama.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bitti.
Bitti.
Başlat.
Bitti hadi devam.
İsim
İsmi var.
İsim isim.
Si.
Sercan.
Bir dakika dur kızım.
Sercan.
Sercan mı?
Kızım isim eee, Harun. İsim Harun.
Hadi.
Hira.
Pelin.
Hayal.
On.
Pizzayı ne zaman yiyeceğiz
Hayal.
On.
lan?
Şehir.
Boş.
Şehir Hatay.
Boş.
Hatay.
Hakkari.
Beş.
5 5 10.
Ha beş yaz.
Ben 2 5 mi?
Evet.
Evet. Hayvan.
Benim
Hayvan eee, horoz.
Boş.
Hapıs balığı, hasıs balığı, hatıs.
Otuz.
hamsi.
Hatıs balığı.
Tamam.
30 pala diye bir şey mi var ya?
Var.
Var.
Alev işareti var. Bitki.
Bitki. Boş.
Beyler hakiki bal.
Boş.
Haşhaş.
Ne hakiki bal ya? Hakiki bal diye bitki mi olur Güler ya?
Oluyor.
Haşhaş haşhaş.
Haşhaş ben yaz.
Hurma hurma.
Ben yazdım haşhaşı.
Aa bu ben nasıl unuttum onu?
Kanka ben
Anne oluyor
Hadi
yazdım haşhaşı.
ama.
devam devam devam.
Tamam.
Anne oluyor.
Hadi başka ne kaldı?
Anne oluyor.
Eşya.
Eşya.
Eş, anne benimki oluyor mu?
Eşya harita yazdım.
Anne oluyor.
Sen Boş.
Boş.
Hortum.
On aldım.
Kalan.
Anne olmuyor mu?
Tamam on art. Olmuyor.
Hayır bal oluyor.
Tamam.
Puanları hesaplıyoruz.
Ee, puanlar, puanlara geçiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz oynamaya.
İsim isim.
L harfini seçtik.
Hayır.
Hayır otur abi olmaz.
Hayır, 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 hayır. Bir saniye bitki bitki aklımda var.
Kabul etmiyoruz biz ya.
O oluyor.
Ne söyledi lan?
Söylemedim. O gün bir çiçek
Söyle.
He.
çizmiştin dedim sadece.
Beş aldım ha. Beş aldım.
Eşya, eşya, eşya.
Kim kaldı?
Kimse.
Eşya. Hayvan.
Sayıma geçelim mi? 10 9 8
Eşya. Ya hayvan verme. Dur
Hayır ben ben de var.
7 6
Ben de.
Beş.
Baba üç kişi var.
ve
Dört. Üç kişi var.
Üç.
Üç.
Tamam o zaman ikiye düştü vakit.
İki.
Bir dakika dur ikiye düşsün. Biri daha bitirsin. Sayıya geçiyoruz.
Tamam. Ben, ben, abla ben senden bakıyor.
Aha vallahi buldum. Geç baba.
Sayıya geçiyoruz. 10 9 8
9, 8, 7.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
7 6 5 4 3 2 1
Bilal benimkini
sıfır.
0
yazmış.
Yazmadım ki.
Ha tamam.
Hadi bitti. Puanlara geçiyoruz puanlara. Dur pardon puanlara değil isimlere.
Puanlara değil söylemeye.
İsim. Lale.
Leyla, Leyla.
Güzel.
Levruz.
Lokman.
10
Hepimiz
Oo.
Şehir Lüleburgaz.
Boş mu?
Boş.
Boş.
Lüleburgaz.
5 o zaman.
Ben sıfır.
Ya hala abla sen bize bak.
Hayvan hay, hayvan leopar.
Hırsız. Leylek.
Yapar. Levrek.
Levrek.
10 5 5.
Bilal benden bakmışsın yalan mı?
Hayır.
Bitki lale.
Lale.
Lavanta.
Lotus.
O.
5. Lotus ne lan?
Lotus çiçeği var ya.
Var mı lan lotus?
Lotus balığı var.
Bakacağız ona ayrıca bakacağız.
O balık.
Bakacağız lütfen internette bak.
Balık o. Balık o.
Tamam. Eşya, lama.
Lama. Ben
Lama var.
Eşya lama ne ya?
de lama.
Lama hayvan olmuyor muydu?
Lama hayvandı.
Yok, aa, tamam hayvan doluyor ama Berat bakayım hele yazıyor sahtekar. <laughs> Yakaladık abi ceza var. Bu sıfır lan.
Baba sıfırlıyorum hemen.
tamam bu sen söyle hadi.
Ne?
Ver.
Eşya.
Eşya.
Limonlu süs.
Limonlu süt mü?
Hayır limonlu süs süs süs.
He limonlu süt.
Ya hayır, hayır limonlu süs var ya süsler.
Süs, süs, süs.
Ay süsler var ya böyle limonlu süsler oluyor.
Tamam kabul.
Limon biblosu demek istiyor.
Sen evet.
Limonata sıkacağı.
Lan nasıl bir iştir ya arkadaş ya. Abi puanlara geçiyoruz şu an.
Hadi puan ver.
Çiziyoruz, çiziyoruz abi çiziyoruz karalıyoruz. Sıfır aldın abi sen.
Ya al mutlu musun?
Ya sen.
Mutlu musun?
Ya sen.
Mutluyuz tabi ne sen hile yapmasaydın.
Lan sen hile yapma
Ya.
Ha.
lan mutlu musun?
Abi yok sıfır aldı.
Ya sen
Hile hile yapmasaydın. Hadi.
Çizgi takımı takım.
Geçti o iş abi.
Geç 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 geç.
Hile yapmadığına ceza veriyoruz abi.
Yapma. Al işte.
Hadi başlıyoruz mu ne yapıyoruz?
Daha yeni atmış olay.
Finaldeyiz.
Arkadaşlar şimdi O muydu harfimiz?
Başlıyoruz Emir gelsene hadi. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bir meyvenin İngilizcesini yazsak olur mu?
Hı hı.
Bence olur.
Olmaz.
Olur. Abi oyunu kırar babamla biz. Olur dedikçe olur. Olur kardeşim. Sen istediğini yaz kardeşim yaz.
Hayvan.
Hayvan yok ki.
Yok muymuş?
Hayvan yok ki. Anne oylan hayvan yok.
Bulun.
Var.
Yok. Şimdi rahat
Neydi bir tane hayvan vardı adını unuttum şimdi. Neyse boş ver.
Anne hiçbir şey yok ki ama bunda. Hayvan acaba ne olabilir? Ben tek hayvanda kaldım. Öbürlerinin hepsini bitirdim. Anne. Neyse.
Bak bitti. Biz bittik.
Biz bittik. Baba ben sana söyledim ha.
Aynen. Hadi.
Hadi bakayım ben de.
Pizzamız pizzamız da pişiyor sanki.
Baba ben de geleneksel hareketimi yapıyorum. Bu SD karakteri oldu.
Başlayalım.
Bitti mi?
Bakın bakın.
Kalan 2, 10.
Pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tamam bitti.
Herkes kitap, kitaplara kapatsın.
Bitti.
Hadi kapatın abi bitti.
Oo, bak yine öğreneyim.
Başlıyoruz.
İsim.
İsim Orkun.
Oğuz.
Olivia.
Çok yakın bir isim yazmışım. Olay. Olive.
Bombastic side eye.
Bombastic side eye.
Bence aynı isim değil mi Olivia Olive?
Ay Olive, Ali.
Bu Olivia diye yazılıyor benimki Olive.
Şehir, Ordu.
Boş.
Osmaniye.
Osmanlı. Osmanlı. Şş, Osmanlı.
Hayır olmaz.
Osmaniye mi?
Olur.
Oluyor.
Osmanlı.
Osmaniye 5-5.
Kızım şehir, şehir diyoruz.
Osman Osmanlı.
Osmaniye mi?
Osmanlı.
Osmanlı, Osmanlı güzel Osmanlı.
Osmanlı şehir değil değil.
Osmanlı Cumhuriyeti.
Biz yandık ya.
Hayır.
Allah'tan hayvanlar
Oluyor oluyor.
5 hayal hayır.
Anne bir şey olmaz ne olacak?
Neyse benim Osmaniye'm de var altta bir şey olmaz. Her şey ihtimalle karşı yazmıştım yani.
Oğlum susun ya. Onun konuşu benim ha.
Hadi hayvandayım.
Atarım konuşu
Hay
Hadi hayvandayım.
benim ha. Atarım.
Hayvan Orkinos.
Oğlum orkide ne ya?
Ne Orkinos?
Orkide?
Bakalım, bakalım bir.
Ya yok tamam ya.
Abi bu yalan gene sahtekarlık yapıyor ben anlamadım.
O yılan yılan I
Ne yazdın gel?
Güler sen, Güler sen, sen.
yazmış sonra O yazmış sonra O yazmış
Yok.
Osmanlı ordusu.
sonra A yazmış sonra K yazmış.
He?
Osmanlı ordusu.
Ya nasıl ya osuruk böceği vardı.
Yıkılsın dünya koymaz ki bana Ölüm olsa da sonunda.
Osuruk çiçeği.
Ne kız?
Osur.
Bir bakın şunun kağıdına ya.
Osuruk ot yaz. Ot ot.
Ot yazdı.
Orkide var orkide.
Ot. Hayır.
Adam haklı.
Baba beş yaz, beş yaz.
Ya bir gitsene.
Eşya, oklava.
Onun konuşu benim arkadaşlar.
Ok. Ok.
Ok mu?
Oy kağıdı.
Oy kağıdı mı?
Oy kağıdı oluyor ya böyle.
Ya öyle şey mi olur oy kağıdı?
Anne oluyor ya.
Kabul et.
Göklerde kartal gibiydi. Vera.
Hayır.
Hayır oluyor.
Devam et.
Okuma kitabı.
Kanatlarımdan vurur.
Oluyor.
Ya olmuyor.
Ya ama oluyor.
Oluyor.
Üçünüze de 0 0 0.
Yok.
O da nerede burası?
Evet lan.
Olta.
Abi ne olta sen ne yazdın?
Olta değil holta.
Olta.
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 Olta diye yazılıyor.
Holta.
TDK'ya bu bir hakaret. Yazılıyor.
Olta.
TDK'ya bu bir hakaret.
Sen ne yazdın şimdi?
Bana oturma bankı.
Bakayım abi bakayım. Abi kafadan sonra mı akıyor ya?
Oturma grubu.
Oturma bankı bu arada hayır.
Tamam puanları topluyoruz finaldeyiz.
15
Kim kazanırsa pizzayı o yiyecek yani biz yiyeceğiz.
10, 20, 30, 40, 40 aldım.
<laughs> Emir'le beraber.
Hadi.
Görüşürüz. Pizzamız da geldi. Kazanan tabii ki biziz.
Arkadaşlar valla bizim 90 puanımız oldu. Yani biz yapalım.
Ya.
Oo. Bak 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 bak. Bak Hülya bak. Bak şimdi kızım.
Bir aylık ısırabilirim baba.
Hayır.
Ceza.
Başardık. Oo.
Kestik.
Kesti mi?